Şantiyede kadın olmaz mı? Olur. Erkekten de iyi yapar. Biliyor musun? Çünkü kadının gözü pek çok hatayı görür anında. Şimdi tabii e, şantiye ister istemez kadınları biraz erilleştiriyor, erkekleştiriyor. Erkekle muhatap olduğu için. Yani gidip oraya böyle canım cicim naif davranamıyorsun. Ama işin başında tavrını net koyarsan ve kırmızı çizgin belli olursa ona uyuyor. Ama uymasının ana koşulu sana güvenmesi. Benim şimdi yıllardır çalıştığım bir usta var. Ee, bana dediler ki çok küfür ediyor bu çocuk. Allah Allah dedim, ben yani senelerdir çalışıyorum, hiç böyle bir şey duymadım. Çağırdım yanıma. Sen dedim küfür mü ediyorsun dedim ve tek şeyi kalktı. <laughs> Sırıttı. Dedim ki ediyormuş. Ama benim yanımda asla etmiyor. Yani işte o sana saygı duyduğunu gösteriyor. Yani yapacak bir şey yok. Adamın karakteri öyleyse, erkek erkeğe konuşurken ne diyorsa beni ilgilendirmiyor. Ama benim yanımda etmemeli. Beni rahatsız edecek bir davranışta bulunmamalı. Ve öyle bir davranışta bir ustayı görüyorsan o adamı şantiyeden uzaklaştırmakta imtina etme. Ve asla arada kalma. Acabası yok bu işin. Evet ya da hayır. Yani şantiyede sizi zora sokan en kötü karar kararsızlıktır. Ama netseniz, açıksanız hem usta rahat eder hem siz rahat edersiniz. Son dönemlerde Nazif abi paçaların devamı nerede? Pantolon. <laughs> Pantolonuma takmış durumda insanlar. Kısa pantolonlarım var benim şöyle. Yani hiç mübalağa etmeyeyim ama yüzün üstünde aynı yorum gelmiştir. Bir film mi var diyorum bu, bu, bu konuda bilmiyorum da ne. Nazif abi paçanın devamı nerede? <laughs> Yani bakıp bakıp gülüp geçiyoruz biz bunları artık.